Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ben çocuk creeper yaptım. Creeper yumurtasından Minecraft çocuk creeper da buldum. Onu size göstereceğim. Hem de çok güzel bir video da çekmeyi düşünüyorum. Hadi iyi seyirler de çekelim. Arkadaşlar bütün tarla yaptılar artık. Onlar da sağlık su versin. Yapanlara da bunlara sağlık huzur veriyorum. Onlar dinlenebilirler artık. Ben de onlara bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada çocuk creeper var. Bakın kendim yaptım. Bakın yatakın alt tam altında. Bakın. Lan neredeydi lan bu çocuk? Neredesin çocuk creeper? Çocuğum benim. Bebeğim benim. Ay küçük bebeğim benim. Arkadaşlar dönemiyor iyi. Lan birbirinize karışmayın, karışmayın. Durun. Creeper oldu mu? Bakalım. Meşale yakıyorum. Meşale yaktım. Bu, dur. Bir tanesini arasına sakla. Şu bacaklar bu muydu ya? Büyükmüş. Aa, diğerinin madenine geldim. Hey başka birinin madeni burası arkadaşlar. Bu muydu ya? Dostlar bu kaçmış mı ne yapmış? Arkadaşlar bunlar buraya diyorlar. Değil mi ya, hikaye yapıyorum. Arkadaşlar şu an burada bir hikaye oluyor. Hikaye yaptım sizin için. Özel bir hikaye. Hikayemi de anlatacağım. Bir tane kitap alayım. Hikayem oldu. Son zamanlarda ama annesi dermiş. Sonra annesi. Ne ne oldu lan diyor. Demiş. Sonra sonra oğlunu da vermiş. Siz oldu mutlu. Kafası bütün dünyası.
Sonra çocuk Creeper'la tanışmış. Yeni bir oğul doğmuşlar. Sonra çocuk Creeper'la tanışmış. Ama ölecekti. Ama babası onu hapsetti. Çocuk Creeper'ı sonra sonra çocuk Creeper'da bir daha asla dönmedi. Al sen de oku. Arkadaşlar bitti de. Sen niye okumuyorsun salak? Salaklarımızı önden çık.